Hepinize selam, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CRAFTRİSE oynuyoruz. CraftRise'da Speed Builders oynuyoruz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen o zaman başlayalım. Ve açıklama kısmına bakacağım, kanalımın arkadaşım kanalına abone olabilirsiniz. Hemen o zaman başlayalım. Bu diyelim videodayım
Bana ne amına koyayım?
diyelim. Ok. Hemen bana atalım abi. Şimdi nasıl oluyor? Ee, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ondan iki blok iki blok çıkıyoruz. Tamam hadi bu şekilde. Ortada bir boşluk. Ardından bu şekilde. Abi ben hiç arkaya bakmadım. Böyle bir şey miydi?
Tabii efendim.
Çok saçma bir şey yaptım ama. Evet evet yüksek ihtimal kaybettik gibi gözüküyor. Nerede seksen beş? Aa.
Dayı geldi bizi sikti gitti.
Doruk Gülhank. Mangrove ağacı şimdi. Köşelere bunları koyacağız, anladık. Etrafını çevireceğiz. Şurası var. Sonra bir, iki, üç. Tamam. Yapacağız. Tam bunun şeyi yok. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya. Ardından şöyle yapıyoruz. Bir tarafı boş kalacak şekilde. bir, iki diyoruz. Ardından bir tane şuraya. Böylesine. Ardından abi çok rastgele salladım ama inşallah tutar ya.
E ben de Messi.
Ya ben anladım sanıyorum, yapamıyorum.
Tabii efendim.
Uzat biraz. Tam böyle, böyle bir şey yaptım. Yine olunca yüksek ihtimal yenileceğiz ama olsun. otuz yedi net eğlendim. Bay bay. Aa lan.
Dayı geldi bizi sikti gitti.
Uykumu nasıl yaptım? Renkli çubuklar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş düz, sonra kırmızı ikincisinden, sarı da burasından. Anladık. üç. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş mi gidiyordu? Yok.
Bunun tam şurasında. Ve bu da tam şurasında. Yes. Tamam. Ben önce fullledim. Şunlara birazcık bakalım. Abi yalnız biz hepimiz full çektik gibi.
Tabii efendim.
Kim yapacak? Hadi bakalım izliyoruz. Ben biliyorum başarımını kazanır. yüzde yüz. Kim elendi? Şu ikisine bir elenecek. Emir Murzoglu. Aa tavuk. bir iki üç bir aşağı. bir iki üç bir aşağı. Sonrasında bir tur çevirdik. Sonra ikili bir şekilde çevirdik. Sonrasında iki blok kafa, tamam. Ben hiçbir şey anlamıyorum ama olsun ya. Sonrasında şu şekilde tur çeviriyoruz, değil mi? Şöyle çevireceğiz. Ardından kapatıyoruz. Bir tur yukarı şeye çıkıyoruz. İki blok bu şekilde. Ben yetiştiremeyeceğim. İçini dol doldur anasını satayım. Ananın. Oo, hacı net ben kaybettim. Net. Yüzde aa elli üç lan. Ana anasını be. Aa, ikinci olduk ya. Bir daha gelelim hadi o zaman. Hadi. Çünkü ben de parkur yapayım ya bari. Hop. Hop. Hop böyle böyle hüp. Hüp.
Of erkek ya.
Hoba.
Senin kafanı sikeyim.
Uçamıyorum ki. Bu ne lan? Kazanma efektleri, özel fişekleri. Onları ben niye değil? Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Gel lan. Aa.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Geçemedim.
Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be.
Çok da önemli değil. Kaç kişiyiz biz? beş kişilik bu sefer. Havuçlu kek. Bu ne lan?
Senin kafanı sikeyim.
iki yukarı sonra iki, dört, altı, iki, dört, beş. Kalma tutarım hayatımda. Şöyle bir bir, iki, üç, dört, beş. Sonrasında bir tane şöyle. iki, üç, dört, beş. Bir tane şöyle. Ardından bu şekilde.
Böyle bir şey mi olacaktı? Yok. Şöyle olacak hadi o zaman. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Tam bir tane göz. Şuraya. Hemen şöyle bir ağız. Son anda. Lan bunu
Hain! Vatan haini!
<laughs> yanlış yaptım. Ha yok. Doğru. Ama full değil. Ha, şeylerin şeklini yanlış yapmışım. Bahçe. Tamam hocam, şuraya şunlar. Yere bu şekilde. Pembe buraya yakın. Burada da kırmızı buraya yakın.
Ne diyor?
Hadi anladık, tamam. Bu biraz basit olacak. Bu şekilde. Bence birazcık daha fazla az süre vermeleri lazımdı.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Ardından buraları da bu şekilde yapıyoruz ve basit.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Dayı geldi bizi sikti gitti.
Fullüyüm. Şunlara bakabiliyor muyum? Bakamıyormuşum. Şöyle ben de izlerim. Tam bu da o yaptı. Kaptan. Hadi kaptanım yaparsın. Kaptanı der ya. Bu kim? Bir şey yapamayacak bence.
Hain! Vatan haini!
Aa, hadi be. Kim aldı? Burada yüzde yüz kimse kazanmadı yüksek ihtimal. Aa, kaptan. Lan kaptan çiçekleri koymamış. Çiçekleri nerede? Tahtalar şimdi. Şuraya meşe. iki iki olacak şekilde huş. Buraya bir olacak şekilde huş. Tamam.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Huşları biz önce yapalım. Bu şekilde. Tamam. Şimdi iki iki iki. Buraya da bu şekilde. Bitti. Bu basit ya. Bunu
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
yapamayan. Yani bunu yapamayanın ben beynine. Sana bakalım. Yusuf yaptı. Lan anasını satayım ya. Adamdaki şansa bak. Tamam, bu şekilde sarıyor, sonra mavi, sonra sarı. Bu basit, bu da basit. Yine. İçinde demek olacak. Hayır, o zaman bizim burayı değil. Biz burada en çok olacak içi doldurmak. Ama şu şekilde hızlı bir şekilde basarsam belki içini doldurabilirim.
Senin kafanı sikeyim.
Hadi lan bitti. Tamam, son anda. Yapamayacak. Ha, yapamadı. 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 Aa, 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 Yusuf.
Senin kafanı sikeyim.
Yusuf. Aa.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Basit. Tamam hacı, kazanabiliriz belki.
Tabii efendim.
iki, üç. Abi yine burada da iki, üç. Sonra üç. Sola doğru. Şunu tutamadım. iki, üç. Sola doğru. Anasını. Bir de şu şekilde sağa doğru. Sonra çıkıyorduk sanki. Buralar bu şekilde. Burada iki, üç. Burada yine iki, üç. Şu şekilde şunları ekleyelim. Mesela bu nasıldı? üç geliyordu. üç. Sonrasında bir, iki, üç. Ben böyle bir şey yaptım.
Dayı geldi bizi sikti gitti.
Ha, bakarak anlamaya çalışıyorum. Ben aldım yüksek ihtimal. Ne? yirmi dokuz mu? Ne?
Dayı geldi bizi sikti gitti.
yirmi dokuz mu? Ya nasıl kazanabilir ya bunu? Bu adam nasıl kazanabilir ya?
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Ama o iki yüz otuz sekiz blok koymuşum. Ben daha çok blok koymuşum. Basit. Hadi son maç turumuz hayırlı olsun. Yeter. Ben adamdan daha güzel yaptım. Bana yüzde yirmi dokuz dedi yani.
Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be.
Kaç yaptım? yüzde yirmi dokuz.
Of erkek ya.
Ya cidden komedi ya. Yemin ederim yüzde komedi. Yemin ederim komedi ya. Vay enayi. Klim diyor. Klim. Klim neydi? Lan ben niye titriyorum? Zıplatıyor, hoplatıyorlar beni.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kara sevda yok. iki. Bu basit. Ama şunu unutmayın, bir blok önde olacak hepsi. iki iki çıkacağız. bir iki bir iki bir iki olmadı. Şuradan bir iki. Şuradan bir artımız vardı. bir yok buraya diye bir iki bir iki ve buraya bir iki. Mezun mayonez cidden basit. Serdar Kay bir yapamam var ya, sen sana ne gülerim.
Bunu yapamayan da sorun var.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Seni seni ben hangisi lan? Aa, Soda Baba. Ha yok Eren. Ha bu seni diyor.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kokores. Bunu yaptığı için seviniyorsan sen oynama hiç. Serbest Kaya bu benim yanımdaki değil mi? Ha yok şu. Aa, az önceki maç kazanan. Buradan sona kadar sonra üç, iki, bir. Turuncu, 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 kırmızı, kırmızı, yeşil.
Salak salak konuşma lan!
Gri. Buradan full gittik. iki. Olmadı böyle. Bir blok daha gideceğiz. Full demiştik. iki dedik. iki dedik. iki dedik. iki dedik. bir. Bir tane gri şurada, bir tane gri şurada. Bir tane bunda. Ben yine yanlış yaptım ama boş. Evet boş. Ya abi sen şaka yapıyorsun değil mi ya?
Tabii efendim.
Ya şu oğlum ikisini Allah için çok merak ettim ya. Neyse arkadaşlar. Bugün kazanamadık. Belki başka günler kazanırız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.